Evet arkadaşlar. Ben benim adım Gökçe. Evet, bu ev benim evim. Ee, ve bu oyunun adı Toca Wolrd. Artık bununla ilgili videolarınız olacak. Ee, mesela burası, şimdi sizlere evimi tanıtacağım. Ee, burası oyun odası arkadaşlar. Burada böyle bir eşyam var, adını unuttum. Bir şeyler çekerken o, o ışık versin diye onu kullanacağım. Burada bilgisayarım var. Masanın üstünde. Oyun konsolları var. Ee, buraya oturup şey yapabilirim yani, ışık da var. Burada ranzam var. Uyuyayım diye. <laughs> Oyun odasında. Bunlar da ışık arkadaşlar. Tamam, kapatalım. Şu yukarıdaki rengarenk şeyleri görüyorsunuzdur. Onlar da ışık. Nasıl? Çok güzel. Çok beğeniyorum yani bunları, oyun odasını özellikle. Burada da mutfağım var. Ee, burada çaydanlığı buzdolabının üstüne koydum. Çünkü koyacak yer bulamadım. Gördüğünüz gibi çok küçük dolaplar var. Burası da bildiğiniz gibi buzdolabı. Böyle eşya, eşya diyorum ya. Yemekleri koymak için böyle koydum. Yemekleri falan yani ne koyabilirim. Ee, burada da bir tane musluk var. Şu çekmecelerde kase var, tabak var, tava var. Tavayı yumurta pişirmek için koydum. Evet, burada da bir şeker makinesi var. Ne bilmiyorum, ben de gördüm, hoşuma gitti, koydum. Burada da mutfak <laughs> masası var, koltukları var. Henüz daha almadığım tavşanıma yemekler yemekleri olsun diye koydum. <laughs> Burada da maması, kedi maması vardı. Tavşan maması yoktu çünkü. Evet, burası da e, salon. Televizyonu yok. Koymadım. Evet, bu, bu da, burada da balkonu var. Buralara oturabiliyorsun yani koltuk olduğu için. <laughs> Buraya da böyle salıncaklı bir şey koydum da oturamadım. Allah. Evet, oturdum şimdi. Balkon böyle bir yer. Sandalye de koymayı düşünüyorum. Evet, sıradaki yer tuvalet. <laughs> Evet. Benim en sevdiğim yer oyun odası yani. <laughs> Oyun odasına bayıldım. Burada banyo var. Burada tuvalet var, pembe pembe. Burada tuvalet kağıdı var.
Kalpli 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 şekilli bir el yıkama musluğu var. Buralara da bir şeyler koyabiliyorsunuz altındaki çekmece. Buraya da henüz daha almadığım tavşanımın tuvaletini koydum. Burada da ayna var. Evet, sıradaki <laughs> oda löpçük diye girdik. Bir an evet geldik şimdi. Havada yatağım var. Burada da çalışma masam var. Bilgisayar koydum. Vaa. Ne yapıyorum? YouTube'a da girdim. Neyse, burada da alışveriş yapmak için sepet koydum. Burada da kıyafetleri asmak için bir yer var. Ee, bu gördüğünüz fareli dolap da henüz almadığım tavşanımın dolabı. İçinde hiçbir şey yok da alacağım. Bu pembe dolabın üstünde gördüğünüz gibi gözlük var. Onu almıştım. Evet, burada da kıyafetlerim var. En sevdiğim kıyafetim üstümdeki. Evet, şuradaki ev gibi olan çekmece. Sizlerle birlikte video çekmek için kameralar var, fotoğraf makineleri var, kredi kartı var. Evet, fotoğraf çektim. Bunu bir yere asacağım. Ama sonradan şurada kalsın. Evet, böyle bir ev yaptım ben de kendime. Dediğim gibi e, benle ilgili videolarımız olacak. Videoyu beğenip takip etmeyi bizi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.